Çocuğunuza çanta alırken dikkat edin, uygunsuz çanta kullanımı, bel, boyun, sırt ağrısı gibi çeşitli kas iskelet sistemi sorunlarına yol açabiliyor.
Şimdi öncelikle ağırlıktan bahsetmiştik. Uygun bir sırt çantasının mutlaka çocuklarımızın ağırlığının %10'unu aşmaması gerektiğinden bahsetmiştik. Burada Eren'in çantasına baktığımızda evet, ağırlığının %10'unu geçmiyor. Aslında ağırlık anlamında uygun diyebiliriz. Eylül'ün çantasına bakacak olduğumuzda ağırlık açısından Eylül'ün çantasının biraz kendi ağırlığına göre fazla olduğunu görüyoruz. Biraz daha hafifletilmiş bir çanta kullanması daha uygun olacaktır. Omuz askısının kullanımı çift taraflı kullanımda olması açısından doğru. Her ikisi de sağ ve sol omuzlarına çantaları takmış durumdalar. Bizim de istediğimiz kullanım bu. Tek taraflı ya da çaprazlı kullanımları çok istemiyoruz. Şu bölgede mutlaka bir dolgu malzemesi istiyoruz. Eren'in çantası yeterli düzeyde dolgu malzemesine sahip. Hemen Eylül'ünkine bakacak olursak, Eylül'ün çantasında yeterli kadar dolgu malzemesi olmadığını görüyoruz. Biraz daha dolgulu bir malzemeden yapılmış bir sırt bölümü olması çocuğumuzun kullanımına konfor katacaktır mutlaka. Yine